Çalıştım. Belediyesinde çalışmak çok güzel bir deneyimdi. <laughs> Ve hepsini çok seviyorum. Hepsine başarı.
Ee, iki tane sınava girdim. dokuz Eylül eğitim bölümüne girdim. Onu tercih ettim. Öyle yani. Yaşadım.
Kendimi geliştirmem gerektiğini düşündüm. O yüzden bu kursa katıldım. Ve gerçekten çok katkı
Ee, Anadolu Üniversitesi ve dokuz Eylül sınavlarına girdim.
Oğuz Ceyhan ben. Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Tiyatro Bölümü.
Merhaba, Nazlı Kayıverli. Başka bugün başka şapkayla buradayız artık.
Ben de dil tarihi çok ihtiyacı olan bir şeydi. Yani böyle hem belediye hem e, hocalar ve bu kadar değerli.
Desteği için çok teşekkür ediyorum.
Sanatla başladık, kültürle başladık. Bizim için bugün güzel geçecek demektir. Konak Belediyesi olarak e, göreve geldiğimizden bu yana özellikle kültür ve sanat dalında İzmir'in çok değerli insanlarıyla, çok değerli sanatçılarıyla çeşitli sanat dallarında ve kültür alanında çalışmalarımızı yürütüyoruz. Bu geçtiğimiz yıl e, hayata geçirilen bu Güzel Sanatlar Fakültesi'ne hazırlama kursları gerçekten önemli. Gördüğüm kadarıyla öncelikle bütün eğitmenlere, hocalarımıza çok teşekkür ederiz. E, sanki kendileri kazanmış gibi sevinç, e, sevinçlerini yüzlerinden görüyoruz hocalarımızın. Çok önemli bir şey bu. Demek ki insana, sanata, kültüre ve o e, özellikle emek veren gençlerimize e, çok önem verdiklerinin en güzel işareti. E, tabii her işte olduğu gibi sürdürülebilirlik diye bir kavram var artık. Bunu daha iyi noktaya getirmemiz lazım. Burada en büyük görev bize düşüyor. Onun farkındayız. Ee, arkadaşlarımız da bize ilettiklerinde daha iyi noktaya getirilmesi, daha fazla gencimizin bu konuda e, çalışmaları yürütebilmesi, onların e, sınavları e, kazanması noktasında, katkı sunma noktasında biz de elimizden gelen her şeyi yapacağız bundan sonra. Arkadaşlara da talimat verdik. Yani bu sezon boyunca devam edecek. Bundan sonraki süreç bizim için önemli. İşte şu gördüğünüz sanathane, değerli hocalarımızın katkılarıyla, arkadaşlarımızın katkılarıyla e, kentlinin çekim merkezi olmaya başladı. Bir yıllık süreci var. Bir yıl önce açılmıştı. Çeşitli sanat faaliyetleri, kültür faaliyetleri, söyleşiler e, kentli artık takip etmeye başladı. Bizim amacımız da bu kentin en güzel yeri olan, konağın en güzel yeri aslında burası. Sanatla, kültürle yeniden kentlinin buraya dönmesini sağlıyoruz. Bu bölgeye sahip çıkmasını sağlıyoruz. Yaptığımız en önemli işlerden bir tanesi o. Kentli bur- buradan gitti, buraya tekrar dönmesi için böyle sanat ve kültür faaliyetleriyle anca geriye dönebilir. Bunun için e, buna da gayret ediyoruz. Değerli hocalarımıza bir kez daha E, çok teşekkür ediyorum. E, onların emeği, gençlerimizin de gayretiyle bu noktaya geliyoruz. Başarılar diliyorum. Yeni okula başlayacaklar. Ne zaman başlıyor okullar? Ekim'de herhalde başlayacak.
Evet.
Hepinize tek tek başarılar diliyorum. Ee, Konak Belediyesi kültür ve sanatta gerçekten adını duyuran ve e, bu yaptığı çalışmalarla da e, kentin merkezinde olmanın faydasıyla da e, avantajıyla da bu faaliyetleri en iyi şekilde yapan bir belediye. E, hepinize çok teşekkür ederim. Başarılar diliyorum öğrencilerimize. Her şey gönlünüzce olsun. E, yalnız size tek tavsiyem, Atatürk ve Atatürk çizgisinden ayrılmadan Mustafa Kemal Atatürk'ün sanata olan e, katkısını, sanatçıya olan ilgisini biliyorsunuz. Mustafa Kemal Atatürk'ün çizgisinden ayrılmayı hiç düşünmeden Cumhuriyet ilkelerine bağlı çalışmalarınızı yürütmenizi tavsiye ediyorum. Tek tavsiyem bu. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Teşekkürler.
Tebrikler Bartu.
Teşekkür ederim.
Şöyle beraber de bir çekelim. Tebrik ediyorum.
Ederim.
Başarılar dilerim.
Teşekkür ederim.
Tebrikler.
Teşekkürler tekrar.
Emrecan tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Güzel.
Desen dersi aldım Duygu Hoca ile beraber. Belediyenin sağladığı imkanlar bizim için çok önemliydi. Ve gerçekten çalışmalarımın karşılığını aldım. dokuz Eylül'de resim ve heykel bölümüne girebiliyorum şu an. Ve bunun mutluluğu ayrı bir durum. Çünkü sanat benim asıl kaynaklarımdan bir tanesi. Bunu da belediyenin yardımıyla sağladığım için çok mutluyum.
Desen kursunun öğrencisinin parçasıyım. Aslında kursa başladığımda seviyem çok kötüydü. Yani diğer öğrencilere göre oranla çok kötü. Daha önce hiç ders almamıştım. Ama öğretmenimle çok mutluyum çünkü herkesin seviyesine göre aslında bir şekilde gösterdi. Kendimi çok geride hissediyordum ama yılın sonuna doğru aynı seviyeye yetiştim ve görsel ve tasarım bölümünü kazandım. Ee, çok gururluyum. Çok teşekkür ederim bu kurs için.
Merhabalar, ben Mert, soyadım Engin. Konak Belediyesi'nin konservatuvar hazırlık kursunda hazırlandım. Çok faydalı bir kurstu bizim için, çok yararlı oldu. Bunun sayesinde kazandık ve çok mutluyum, çok minnettarım belediyeye gerçekten. Rica ederim.
Benim ismim Deniz, soyadım Iğdır. Ben de bu kursta hazırlandım Mert'le birlikte ve çok memnun kaldım gerçekten. E, hocaların verdiği eğitim ve bu sistem benim için de çok uygundu gerçekten. Tam böyle bir yer istiyordum. Çok keyif alarak çalıştık birlikte.
Evet,
Zordu ama güzel geçti. Birlikte kazandık.
kazandık.
Teşekkür ederiz her şey için.
Teşekkür ederiz her şey için.